Merhaba değerli çocuklar. Ben çocuk gelişimci, yazar Yasemin Aşcı. Bugün sizlere bir kitap okuyacağım. Kitabımızın adı Kaplumbağa ve Kartal. Hazırsanız başlayalım. Yavru kaplumbağanın büyük bir hayali varmış. Uçmak istiyorum diye düşünüyormuş. Günün birinde evlerinin bahçesinden gökyüzüne bakmış ve bir kırlangıç sürüsünün yükseklerde güneşlere doğru ilerlediğini fark etmiş. Güneşe bu kadar yakın uçmak nasıl bir duygu acaba? Gökyüzünde süzülmek, her şeyi bu kadar yukarıdan görmek, kanatlı arkadaş edinmek nasıl bir his? Uçabilmeyi isterdim demiş yüksek sesle. Annesi ve babası bunu duymuşlar. Çok üzülmüşler. Ona uçmasının imkansız olduğunu, çünkü bir kaplumbağa olduğunu ve kanatlara sahip olmadığını anlatmışlar. Bütün hayvanlar uçamaz demiş babası ona. Ama ne olursa olsun uçmak küçük kaplumbağanın hayallerini süslemeye devam ediyormuş. Uçmak için kanatlarım olmalı diye düşünmüş. Kuş tüyü toplamaya karar vermiş. Bir öğleden sonra ormana kuşları ziyarete gitmiş. Çekine çekine bana biraz tüy verir misiniz diye sormuş bir kuşa. Neden tüy istiyorsun çocuk diye sormuş kuş. Kendime bir kanat yapıp senin gibi kuşlar gibi uçmak istiyorum demiş kendinden emin bir şekilde. Kuş çok keyiflenmiş bu duruma. Bir parça tüy vermiş. Al demiş ama uçmana yeter mi bilmem. Zaman akıp gitmiş. Kaplumbağa değişik kuşlardan tüyler toplamış. Ağaçlardan dallar kesmiş ve tüyleri takarak rengarenk kanatlar yapmış. Annesi bu kanatları görmüş ve tatlım, kaplumbağaların uçamayacağını biliyorsun. Neden biraz çay içip bahçede uçurtma uçurmuyorsun diye sormuş. Kaplumbağa, çünkü uçmak istiyorum anne demiş heyecanla. Kaplumbağa kanatlarını takıp dağa çıkmış. Önce bir test yapmak için fazla yüksek olmayan bir tepeye tırmanmış. Uçuşa başlamadan önce kanatlarını denemesi gerektiğini düşünmüş. Kanatlarını kaldırmış ve boşluğa atlamış. Ama daha kanatlarını kıpırdatamadan pat diye düşüvermiş. Yuvarlanmış, kafası birkaç yere çarpmış, tüyler sağa sola takılıp her yere dağılmış. Annesi, şimdi gördün mü kaplumbağaların uçamayacağını demiş. Bir yandan da yaraları ile ilgileniyormuş. Kaplumbağa ertesi gün acıyan yaralarına rağmen kartalın yanına gitmiş. Kartal bir meşe ağacında duruyormuş. Ne istiyorsun diye sormuş kaplumbağaya. Uçmayı öğrenmek istiyorum demiş kaplumbağa gülümseyerek. Sonra ona ilk denemesinde başına gelenleri anlatmış. Kartal şaşırmış. Ama sen kaplumbağasın demiş. Neden uçasın ki? Kaplumbağa çok heyecanlıymış. Uçmak için her şeyi yapacak gibiymiş. Bu işin uzmanını bulduğu için sevinçliymiş. Kartal onu